Arkadaşlar merhabalar tekrardan. Çanakkale Atikhisar Barajı burası. Ee, bu sefer de şeyi göstermek istiyorum size. Geçen hafta, iki hafta önce çıkan yangının yaratmış olduğu tahribatı biraz göstereceğim. Daha büyük bir yangındı yani. Bir ay önceki yangından daha büyük bir yangındı. Ve şu anda mesela şu karşı tepe şu anda komple yanmış görünüyor. Bazı bölümler yanmış, bazı bölümler yanmamış. Atikhisar Barajı da arkadaşlar kuraklık nedeniyle maalesef çok geri çekilmiş durumda. Yani kuraklık, yangınlar maalesef böyle kötü gidiyor yani her şey kötü gidiyor. İşte dün biraz yağmur yağdı ama yeterli değil ki yani sürekli yağması lazım. Evet, şimdi buradan Çanakkale'ye doğru geçeceğiz. Yol boyu birkaç yer daha çekim, e, şey yapılmış. Yanmış yerleri de göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şu anda hava parçalı bulutlu, yağış yok. Dün yağmur yağıyordu buralarda. Sıcaklık yirmi sekiz yirmi dokuz derece civarları. Evet, buralarda birkaç köy var. Ee, Allah'tan yani köylerin içine çok girmemiş. Yani bazı binalar yanmış diye duydum. Fakat çoğu yer, yerli yerinde. Bakın şurası resmen kapkaranlık. Evet, şurada da mesela yanan yerler. Yolun arka tarafından karşı tarafına atlamış durumda. Ee, zaten yangın anında da bu yolu kapatıyorlar arkadaşlar ki bu yol kapandı. Bakın şuraya. Gerçekten kötü ya.
Evet, maalesef ne kadar kötü, acı. Yanan sadece ağaçlar değil ki ya. Hani burada canlılar da var. Hayvanlar var. İnsan ölmedi belki ama yanan canlılarımız var. Börtü böcek öldü. Kuşlar öldü. Kaplumbağalar. Maalesef çok acı yani. Ve her sene maalesef tekrarlanıyor. Yani hiç böyle yanmayacak bir yıl diye geçmiyor. Bu sene daha da zaten vahimdi tablo. Daha çok yerler yanmaya başladı. Çünkü bu sene çok sıcak geçti. Yani aşırı bir sıcak vardı. Gördüğünüz gibi kör, kül olmuş durumda. Arkadaşlar bu da bir keçinin boynuzu. Yani umarım <laughs> keçi yaşıyordur. Yazık. Bakın şu ağaç nasıl kalmış. Ne enteresan. Evet, birkaç fotoğraf da çekeyim öyle. Yazık yazık. Vallahi yazık. İşte bakın, e, burada bir yangına sebebiyet verebilecek bir şey. Bir şişe atılmış. Yani bunlar da yanıcı madde sonuçta. Ve etraf böyle is kokuyor arkadaşlar. Yani şu an bildiğiniz is.
Yazık yazık yazık. Bakın burada hayvanlar var. Kurtarmışlar kendilerini. Ama burada bir ağıl var. Sanki yanmış. Yazık ya. İyi, sizler biraz kurtarmışsınız kendinizi. Burada bir kümes var. Tabii o hayvanlar asıl tehlikeyi görüp de şey yapan hayvanlar. Bak, bakın sanki bunlar yanmış gibi ya bu hayvanlar. Sanki biraz maruz kalmışlar gibi hissettim. Evet. Şu anda böyle derme çatma bir yapı ve yanmış. Ya alevlerin biraz etkisinde kalmış tabii. Sonuçta tuğla. Ne yanabilir ama sonuçta buralara gelmiş bakın. O hayvanlar, o hayvanlardaki korku yeter zaten onlara. Bakın şurada resmen bir odun parçası kül şeklinde duruyor. Ah garipler ah. Sizin görmüş olduğunuz korku yeter bence. Size bakan yok mu ya? Ha, burada kimse yok mu? Size bakan, gerçi sular falan bırakılmış buraya ama herhalde gelip gidiyorlar. Çünkü pek oturulacak gibi değil. Çok tatlısınız ya. <laughs> Bunlar as- aslında şey yaparken, kaçarken böyle, şimdi kaçıyorlar da sonra da size saldırıp tıslayabilirler. Mesela köşeye sıkıştıkları anda. Değil mi o oğluş? Ha? Bak bir arkadaş daha geldi. Evet, Kayadere köyüne doğru giriyoruz. Bu köyde boşaltılmıştı yangın sırasında. Zaten hemen karşı tarafında yirmi metre ileride alan yanmış durumda. Bakalım. Yani köyün içindeki ağaçlar zarar görmemiş. İyi bari, yani burada da sonuçta yanacak şeyler var ama burası çok fazla hasar görmemiş. Yani evet, e, tam böyle tepelerin üstleri, yani üst taraflar yanmış ama köyü kurtarmışlar. Allah'tan. Ama etraf arkadaşlar soluyoruz, böyle kül soruyor, soluyoruz resmen. Şu anda böyle yangının külü resmen havada iz olarak kalmış durumda. Daha etraf böyle kokuyor. Evet, bu bölgeyi de yani ağaçlar ufak ufak yanmış. Ama yani çok büyük bir tahribat yok burada. Mesela şu karşı taraf tamamen yanmış.
Şu karşı taraflar yanmış. Yani tepeleri, zirveleri yanmış ama aşağılarda bazı yerlerde bir şey yok. Yani demek ki e, yangın söndürme uçakları ve helikopterleri gerçekten iş yapıyor. Bu onu gösteriyor. Her yer yanmadığına göre engellenmiş mesela. Ne kadar çok ihtiyacımız varmış değil mi? Evet arkadaşlar, yangının boyutlarını biraz göstermeye çalıştım sizlere. Maalesef kötü. Oraların tekrar yeşillenmesi bayağı bir zaman alıyor. Hele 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 ağaçların tekrardan oluşması beş on yirmi yıl hatta. Ağaç cinsine göre değişiyor. O yüzden yanan bunlar servet arkadaşlar. Bizim servetimiz yanıyor aslında. Geleceğimiz yanıyor. Yani şuraları böyle yeşilken ne kadar güzel değil mi? Herkes korumalı, sahip çıkmalı. Gelecek nesiller için. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım daha iyi, daha güzel videolarda ee, paylaşıp görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.